Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle hızlıca on beşinci hafta için skor tahminlerimizi ve kendi takımımı paylaşacağız. Uzatmadan hemen başlayalım. Evet, ilk olarak şahsi tahminlerimi kendimce bir izah edeyim. Wolves Burnley iki sıfır. Burnley'nin geçen hafta beş atmış olması yanıltmasın. Premier Lig'de ender rastlananlardan biriydi. Hatta bu skorun getirdiği şımarıklık ile bence bu hafta esasen ne kadar çöp bir takım olduklarını unutacaklar. Kendilerini Premier Lig'e ait bir takım sanacaklar ve Wolves'dan tokadı yiyecekler. Wolves bu sezon bilhassa Neto'nun sakatlığından sonra iyi bir görüntü çizmese de Burnley'e kıyasla çok daha derli toplu bir takım. En azından bir Premier Lig takımı Burnley'e yerlerini hatırlatacaklarını düşünüyorum. Luton Arsenal iki sıfır. Ligin en kötü üçüncü defansına sahip takım ile ligin en iyi defansına sahip takımın karşılaşması. Arsenal için rahat bir maç olması lazım. Sadece Arteta bu maçta rotasyona gidebilir. Zinchenko'nun yine forma giymesini bekliyorum. Keza Luton'da Arsenal'i tehdit edebilecek bir hücum gücü yok. Öyle ya da böyle Arsenal'in bir sürpriz yaşayacağını düşünmüyorum. Brighton Brentford bir bir. Brighton bu sezon her maçta kalesinde gol görmeyi başardı. Ama sakatlıklarının da etkisiyle sezon başındaki atak oyununu tam anlamıyla artık oynayamıyorlar. Brentford da zor bir rakip, ortada bir maç olacağını düşünüyorum. Crystal Palace Bournemouth bir sıfır. Bournemouth son haftalarda ritim yakalamış olsa da Palace gibi nispeten defansif takımlara karşı çok etkili değiller. Onlarda da keza aynı Burnley gibi bir şımarıklık bekliyorum. Kurt Hoca Roy Hodgson bayık bir oyunla takımını galibiyete taşıyacağını düşünüyorum. Fulham Forest üç bir. Fulham Liverpool karşısında Anfield'da üç gol bulmuş olsa da bu Liverpool'a has bir durumdu. Çok kafa karıştırmasın. Ama gel gör ki Forest da bu ara hiç iyi değil. Özellikle hücum hattında son hafta darmadağınık bir görüntü çizdiler. Craven Cottage'da küçük takımlar için oynaması çok zor bir deplasman. Forest'ta da buradan puanla çıkacak izlenimi şu an için göremiyorum. Sheffield Liverpool üç sıfır. Yani Liverpool eşek değilse bu maçtan gol de yemeden rahat bir şekilde çıkması lazım. Sheffield'da gol atabilecek az sayıda oyunculardan McBurney de bu hafta kart cezalısı. Genelde Liverpool böyle maçları zora sokmayı, adamı kanser etmeyi sever ama geçen haftaki kaotik Fulham maçından sonra bu hafta biraz daha toparlanmış olmalarını bekliyorum. Villa City üç bir. Aslında City için kolay bir deplasman değil. Villa evde bu sezon oldukça iyi. City normal şartlarda zorlamalarını beklerim ama bu hafta karşılarında üst üste üç haftadır galip gelemeyen, kana susamış bir City olacak. Haaland da özellikle ekstra gaza gelmiş bir durumda. Gönül ister ki yanılayım ama beklentinin City'nin tek atıp geçmesi yönünde. United Chelsea sıfır sıfır.
Sezonun en dengesiz, en ne yapacağı belli olmayan iki takımının mücadelesi. Chelsea böyle maçlarda gördük ekstra bir oyun oynuyor. United'ın ise ev avantajı var. İki takım için de galibiyet psikolojik olarak çok önemli. Bu yüzden kimsenin üç puan alacağını düşünmüyorum. Everton Newcastle bir sıfır. Newcastle bu sezon evinde ateş ediyor olsa da deplasman performansları o kadar dominant değil. Everton'da daha önce de dediğim gibi atak hücum, gol, böyle Sean Dyche için önemsiz şeyleri tahminim özellikle böyle zor maçta iyice ikinci plana atacaktır. Aynı geçen haftaki United maçında olduğu gibi baskın bir Newcastle ve karşısında Allah'a emanet direnen bir Everton bekliyorum. Spurs West Ham iki bir. Bir Londra derbisi. West Ham genelde Spurs karşısında ekstra bir gazlı oynuyor. Ama üç hafta üst üste gelen mağlubiyetlere geçen hafta Spurs zor bir City deplasmanında dur dedi. Buradan aldığı gazla vitesi iyice arttırarak biz daha ölmedik, bu yarışın içinde biz de varız demek isteyeceklerdir diye düşünüyorum. Muhtemelen son Londra derbisindeki gibi hakemler de karşı tarafın yanında olmayacaktır. Spurs'un bir galibiyetle bir mesaj vermesini bekliyorum. Ekibin tahminleri de ekranda gördüğünüz şekilde. Yani şu formata geçtiğimizden beri benim şahsi performansımda çok ciddi bir düşüş var. İki haftadır alakam yok. Bu hafta bu yüzden benim için de bir prestij meselesi. Artık burada biz de varız demem lazım. Bakalım bu hafta kazanan kim olacak? Yine eğer sizin de büyük hissettiğiniz tahminleriniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Ve kazanırsanız haftaya ustaya saygılar kuşağında isminizi zikrettirebilirsiniz. Son olarak da kendi takımıma ve transferlerime bakalım. Bu hafta oynamayan ikinci kaleci Turner yerine Dubravka'yı fiyatı artmadan takıma aldım. Nick Pope'un yine beş ay civarı sahalardan uzak olacağı söyleniyor. Bu esnada da Newcastle'ın Pope yerine şu an kulübü bulunmayan De Gea ile ilgilendiği haberleri dolanıyor. Ama bu haberler doğru olup bugün bile masaya otursalar bu transferin gerçekleşmesi en az üç hafta. Ki ben Ocak ayı transfer dönemi öncesinde böyle bir şey olabileceğini de düşünmüyorum. Dolayısıyla en azından ikinci wildcard gelene kadar iyi bir ikinci kaleci opsiyonu bütçe olarak da kar ediyoruz. Aynı zamanda bu hem Areola ile güzel bir rotasyon şansı yaratıyor hem de Newcastle defansı için güzel bir yol açıyor. Bu şekilde bu hafta güvenli bir birinci yedek olarak Lascelles'i bırakıp clean sheet ihtimali yüksek olan Crystal Palace'tan Mitchell'ı ilk on bir başlatabiliyorum. Kaptan tercihimse bu hafta yine Salah. Yine Villa gibi bir ileri defans hattına karşı oynayacak olan Haaland karşısında zor bir tercih. Özellikle dediğim gibi kendisi bu hafta daha bir gaz olacaktır. Ama geçen hafta Salah beklentilerimizi karşılamadı. Bu yüzden bu hafta kendisinden bir telafi bekliyorum. Sonuçta karşısında da ligin en kötü defansı Sheffield var. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Son videomuzda skor tahminlerimizi paylaşamamıştık. Eksik kalmasını istedik. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Herkese bol puanlı haftalar.